İyi günler değerli izleyiciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Samsun'da dokuz kişinin ölümüne neden olan selin izleri silinemeden yeni bir yağış uyarısı daha geldi.
Samsun'da önceki gün etkili olan sağanak yağış, Canik ilçesindeki Mert Irmağı'nın taşmasına neden oldu. Sel nedeniyle dere yatağına yapılan TOKİ'nin Kuzey Yıldızı konutlarını su bastı. Konutların yanındaki köprü de çöktü. Evlerin bodrum katlarında mahsur kalan dördü çocuk altı kişi yaşamını yitirdi. İlçenin Kirazlık mevkiinde de ikisi çocuk üç kişinin cesedi bulundu. Bu arada sel nedeniyle kayıp olan dört kişiyi arama çalışmaları da halen devam ediyor. Samsun'daki sel faciasında altı kişiye mezar olan TOKİ Kuzey Yıldızı konutlarının iki bin yedi yılındaki imza törenine o dönem TOKİ Başkanı olan Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar da katılmıştı. Bayraktar, projenin fikir babası Canik Belediye Başkanı'nın tebrik edildiği törende projeyi çağdaş yaşam alanı diye tanıtmıştı. Ancak o gün Bayraktar'ın çağdaş bir yaşam alanı olarak tanımladığı proje iddiaya göre dere yatağına yakın yapıldığı için dün dördü çocuk altı kişiye mezar oldu. Meteoroloji, Samsun'da facianın izleri silinemeden bölge için yeni bir yağış uyarısında bulundu. Uyarıya göre Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon ve Kastamonu çevrelerinde kuvvetli yağış ve sel bekleniyor.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, mecliste bir yıllık yasama dönemini değerlendirdi. Gazetecilerle pasta kesti.
Buyurun Sayın Şandır.
Bir yasama yılı daha geride kaldı. bir Temmuz'da tatile girmesi gereken meclis bu yıl torba yasa nedeniyle dört günlük gecikmeyle tatil edildi. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural da yasama yılının son gününde bir grup milletvekiliyle kameralar karşısına geçti, yasama yılını değerlendirdi ve demokrasiye dikkat çekti.
Demokrasi, demokrasi içerisinde vatandaşlarımızın farklı tercihleri ve farklı alternatifleri bilmesi demokrasinin tecellisi açısından son derece önemli. Evet, bugün maalesef topal bir demokrasimiz var. Maalesef bugün muhalefeti ve eleştirmeyi hazmedemeyen, otoriter eğilimli, mübarek Esad anlayışıyla yönetilmek istenen bir Türkiye olduğunu biliyoruz. Ama kim ne yaparsa yapsın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir esasına göre kurulmuş ve bizler de milletin egemenliğini temsil edenler olarak haksızlık karşısında hiçbir zaman susmadık.
Oktay Vural hiç kimseye değil yalnızca Cenab-ı Allah'a kulluk ederiz dedi.
Devran dönecektir. İnanın ki dönecektir. Sarkozy'nin evi aranıyor. Değerli arkadaşlarım, gerçekten dönecektir. Ne yaparlarsa yapsınlar. Çifte su verilmiş zırhlarla, çelik zırhlarla dokunulmazlıklarını güçlendirsinler. Ne yaparlarsa yapsınlar. Kendi derin devletlerini korumak için hukuk ve ahlak dışı operasyonlara açık dedikleri bu rejimde yaptıklarını örtmek için her yöntemi kullanabilirler. Ama unutmayın ki hepimiz bu güzel ülkenin hür vatandaşıyız. Hiç kimsenin kulu değiliz. Sadece Cenab-ı Hakk'a kulluk ederiz. O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri bütün bu görüş ve düşüncelerini meclis kürsüsünden çoğunluk iradesinin hazımsız davranışlarına rağmen dile getirmiş, basın toplantılarıyla burada sizle paylaşmıştır. O bakımdan ben aslında bugünkü basın toplantımın amacı uyumadık ama size teşekkür etmek istedim. Beraber birlikte mücadeleyi kazanacağımızdan eminim.
Yandaş arayışı içerisinde olmadıklarını kaydeden Vural, yazdıklarıyla milletle Milliyetçi Hareket Partisi arasında köprü kuran gazetecilere teşekkür etti.
Yandaş candaş arayışı içerisinde değiliz. Ama hepimiz unutmayalım ki bu milletin yandaşı, bu milletin candaşı olmamız gerekir. İnsanlar gelip geçicidir. Baki kalan millettir. Baki kalan milletin değeridir. Bunların hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla bizim iktidar olduğumuz dönemlerde de bunun idrakinde hep davrandık. O bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi grubu, bütün milletvekili olarak burada fotoğraflarımızı çeken değerli kardeşlerime, söylediklerimizi yazan değerli muhabir arkadaşlarıma, kameraman arkadaşlarıma, arkada çalışan bütün arkadaşlarınıza yürekten teşekkür ediyorum. Ne olursa olsun her zaman hep beraber birlikte Türkiye'yi yönetenleri sorgulamanın, demokrasinin olmazsa olmazı olduğunu idrak etmemiz gerekir.
Onlar bunun farkında olmayabilirler. Bunu istemeyebilirler. Ama inanın ki biz olmasak, siz olmasanız demokrasi olmaz.
Gösterdikleri çaba için gazetecilerle pasta da kesen Oktay Vural, bir gazetecinin adli kontrol yeniden konuşuluyor. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın açıklamaları var sözlerini de değerlendirdi.
Açıklamalar var. Tutuklama yapılabilir mi kapsar? Ee, yine Hakkı Köylü'nün açıklamaları var. E, siz yorumlamak ister misiniz? Ee, adli kontrolde bir sınır kaldırıldı. Hakime takdir yetkisi veriliyor. Tutukluluk.
E zaten tutukluluk da hakimin takdiri değil midir? <laughs> Yani şimdi ya milletin aklıyla e, <laughs> alay etmesinler. Zaten tutukluluk da bir, yani illa tutuklayacaksın diye bir şey mi var? Ama e, gerçekten ibret verici. Dün e, B D P'li e, milletvekilinin e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmasının önünü açanlar Engin Anal'ın önünü açılmasına e, el kaldırmadılar, biliyor musunuz? Ne kadar güzel pis, kirli pazarlıklar yapılıyor bir takım mahfillerde. Bu, bu bile gösteriyor. O bakımdan tutukluluk da bir denetimdir. Adli kontrol da bir denetimdir. Dolayısıyla bir milletvekilinin tutuksuz yargılanması konusunda e, karar verilmesi gerekirken Bekir Bozdağ bunu da verebilir. Sanki tutuksuz yargılanmasına karar veremeyecekmiş gibi bir ifadede bulunuyor. E, ama bu oynamak istemeyen gelin yerim dar geliyor dermiş.
Milliyetçi Hareket Partisi şehit yakınları ve gazilere ilişkin yapılan düzenlemeyi yetersiz buldu.
Ülkemize, milletimize ve sizlere hayırlar getirmesini diliyorum.
Mecliste basın toplantısı düzenleyen Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Kütahya Milletvekili Alim Işık ve Kastamonu Milletvekili Emin Çınar, şehit yakınları ve gazilere ilişkin yapılan yeni düzenlemenin yeterli olmadığını öne sürdü.
Basın toplantıları ve genel kurul ilgili düzenlemeler yapılmış. Ülkemize, milletimize ve sizlere hayırlar getirmesini diliyorum. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz katkı ve önergelere imza verdi.
Mustafa Kalaycı, parti olarak yapılmak istenen olumlu düzenlemelere en etkili ve olumlu desteği verdiklerini anlattı.
Bunlardan birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Özellikle şehit yakınlarımızın ve gazilerimizin beklentisi ikinci iş imkanı verilmesi. Biliyorsunuz hükümet tasarısında bekar şehitlerimize ikinci iş imkanı verilmiyor idi. Burada Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunun adaletsiz olacağı, mutlaka tüm şehitlerimizle ilgili iki iş imkanının getirilmesi gerektiğini ısrarla vurguladık ve nitekim bunda başarılı olduk. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ısrarlı talepleri sonucunda e, kanuna şehitlerimizin hepsi için yakınlarından iki kişinin işe alınması konusunu koydurduk.
Bir diğer konu yine şehit yakınlarımızın ve gazilerimizin beklediği e, anne babalara bağlanan maaş. Biliyorsunuz e, muhtaçlık şartı aranıyor idi. Şimdi muhtaçlık şartı aranmaksızın hem de e, artırılarak ödenmesi konusu kanuna eklendi. E, anne babaya asgari ücretin net tutarının e, toplam olarak bağlanması. Yani şu anki rakamlar itibariyle en az anne ve babaya üç yüz yetmiş lira e, şehit e, ve gazilerimiz, gazilerimiz vefat halinde tabii maaş bağlanacak. Bu da çok olumlu bir düzenleme. Biz burada ayrı ayrı hem anneye hem babaya net asgari ücret olsun alt sınır dedik ama onu kabul edemedik. Yine bu e, kabul ettiğimiz e, maddeler arasında e, özellikle eğer e, şehit ve gazilerimizin e, maaşlarıyla ilgili olumlu gelişme var. Bu nedir? Sanal intibak dediğimiz e, her yıl bir de, e, kademe, üç yıla bir derece verilerek e, şehidimizin yakınlarına ve e, vefat eden gazimizin yakınlarına bağlanan maaşların artırılmasını sağladık. Şehit yakınlarımızı, gazilerimizi sosyal yardım kapsamına almak A K P hükümetinin bir ayıbıdır. Şehit babasına altmış altmış beş bin lira bir ta, e, tazminat verilirken Uludere'de ölenlere verilen yüz yirmi üç bin lira tazminata henüz milletimizin öfkesi dinmemiş iken şimdi üstüne bir de maaş bağlanmaktadır.
Erkan Akçay ise Milliyetçi Hareket Partili milletvekillerinin önerdiği ancak düzenleme kapsamına alınmayan konulara ilişkin bilgi verdi.
Öncelikle şehit yakınları ve gazilerin aylıklarının iyileştirilmesi gerekmektedir. Yani bu e, konuda mutlaka çalışma yapılması lazım. Ayrıca maluliyet zam oranları da artırılmalıdır. Şehit ailelerine ikinci iş bu düzenlemeyle ve bizim de katkımızla getirildi. Yalnız gazilerimize de ikinci iş imkanı verilmelidir. Şehitlerin ve vefatı halinde gazilerin anne ve babasına ayrı ayrı olmak üzere en az asgari ücret tutarında aylık bağlanmalıdır. Devlet ödünç madalyası verilenlere de şeref aylığı bağlanmalıdır. Şeref aylığı hiçbir şarta bağlı olmadan kesintisiz ve eşit olarak ödenmelidir. Malul gazilerimizden çalışanlara üç bin altı yüz prim gün sayısını doldurmaları halinde yaşlılık aylığı bağlanmalıdır. Vazife malullerinin kullandıkları her türlü ortez, protez, araç gereç ile ilaç ve tıbbi malzeme hiçbir kısıtlama olmadan ve katılım payı alınmadan karşılanmalıdır. Vazife malullerine de faizsiz konut kredisi hakkı tanınmalıdır. Şehit ailelerine ve gazilerimize sosyal konut verilmesi uygun olacaktır. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunu öteden beri savunuyoruz. Bu teklifle Muharip gazilerle ilgili hiçbir düzenleme yer almamıştır. Önümüzde yapılacak düzenlemelerde muharip gazilerimizle de ilgili düzenlemeler yapılması gerekir. Kore Savaşı ve Kıbrıs Barış Harekatı'na katılanlara devlet madalyası verilmelidir. beş bin beş yüz seksen sayılı özel öğretim kurumlarında ücretsiz okuyacak öğrenciler hakkında yönetmelik gereğince şehit ve gazi çocuklarına özel öğretim kurumlarındaki yüzde bir kontenjanın yüzde ikiye çıkartılması gerekiyor. Bir de değerli arkadaşlar, özel tüketim vergisi kanununa göre malullere bin altı yüz C C'den düşük ve beş yıl süreyle kullanmak üzere binek otomobil aracı alma imkanı verilmekte. Ancak bürokratik prosedürler nedeniyle adeta canından bezdirilmektedir. Bir kere öncelikle bu Ö T V istisnasından yararlanmak için getirilen e, rapor gibi e, çeşitli bürokratik engellerin ortadan e, kaldırılması ve Ö T V istisnasının dışında da katma değer vergisi istisnasının getirilmesi çok e, yerinde olacaktır. Ve son olarak da gazi veya malul rahatsızlandığında, hastaneye gitmesi gerektiğinde eşleri bu araçları kullanamamaktadır. Yani bizzat kendisinin e, kullanma zorunluluğu vardır. Oysa gazimiz rahatsızdır, sakattır, e, aracı kullanamayacak vaziyettedir. Yani eşinin de kullanmasında hiçbir e, sakınca olmaması gerekir. Çok basit gibi görünen bu mesele bile maalesef e, yani gazilerimizin karşılaştığı çok büyük engel olabilmektedir. Son olarak ifade etmek isterim ki değerli arkadaşlar, büyük devletler şehitleri ve gazileri için e, yapacaklarının hesabını hiçbir zaman düşünmezler. Çünkü şehitler ve gaziler ülkesi, vatanı ve e, milleti için vereceklerini hiç düşünmeden ve çekinmeden vermişlerdir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Fındık üreticisi yabancı tekellerin eline bırakılmasın. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Münir Kutluata, fındık sezonunun başlamasına bir ay kala hükümeti bu sözlerle uyardı ve görevini yapmaya davet etti.
Sayın Başkan,
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Münir Kutluata, fındık sezonunun başlamasına bir ay kaldığını hatırlatarak hükümetten fındık üreticisinin haklarının korunacağına dair hiçbir işaret görünmemesini eleştirdi.
dönemlerin de
Hükümetin üç yıl boyunca uyguladığı yeni fındık stratejisi döneminin sona erdiğini belirten Kutluata, bu dönemde alan bazlı destek uygulamasıyla avutulan fındık üreticisinin yabancı tekellerin ve yerli ortaklarının eline terk edildiğini vurguladı. Münir Kutluata bu dönemde Fisko Birliği'nin tasfiye sürecine sokularak üreticinin yabancı tekeller karşısında korumasız bırakıldığına dikkat çekti ve Fisko Birliği'nin bazı büyük depolarının bu tekellere kiralama yoluna gidildiğine işaret etti.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin de iki bin dokuz yılından bu yana fındık alımı yapmadığını hatırlatan Kutluata, fındık üreticisinin savunmasız bırakıldığını bildirdi. Münir Kutluata yazılı açıklamasında ortaya çıkan sonuç itibariyle Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Fisko Birliği çökertmek için devreye sokulduğu gibi kuvvetli bir şüphe oluşmuştur ifadelerine yer verdi. Bu dönemde yabancı tekellerle yerli ortaklarının Fisko Birliği'nin boşalttığı alanı doldurmak üzere devreye sokulduklarını belirten Kutluata, yalnız bırakılan ve iyice borçlandırılan fındık üreticisinin bahçelerini elden çıkaracak noktaya getirildiğini vurguladı. Münir Kutluata, bu yıl fındık rekoltesinin yedi yüz bin ton civarında tahmin edildiğini belirtti.
Fındığın fiyatını bulması halinde üreticinin borçlarının bir kısmını tasfiye etme şansı olacaktır. Ancak hükümetin görevini gecikmeden yerine getirmesi gerekmektedir. iki bin on bir yılı Ekim ayı ortalama fiyatının altı virgül altı lira olduğu dikkate alınırsa sadece enflasyon farkıyla bile yedi virgül yirmi beş altında bir fiyat iktidarın yeni fındık stratejisi adı altında uyguladığı fındık üreticisini sahipsiz bırakma politikasının sonucu sayılacaktır.
Kutluata iki bin on iki fındık sezonuna üretici adına fiyat düzenlemesi yapacak Fisko Birlik dahil hiçbir kurumun kalmadığı, yabancı tekellerin sahipsiz üreticinin fındığını ucuza kapatmak için büyük depolar edindiği bir ortamda girildiğine dikkat çekti.
Fındık fiyatındaki her bir liralık düşüş Karadenizli üreticinin üç yüz doksan milyon dolarını aracılara akıtmaktadır. Arzu etmeyiz ama iktidarın bu umursamazlığıyla iki bin on fiyatlarına dönülecek olursa üreticinin kaybı bir buçuk milyar dolar civarında olacaktır. Bu, Türk halkının refahının yabancılara aktarılmasından başka bir şey değildir. Bu nedenle fındık sezonuna bir ay kalmasına rağmen hükümetin sorumluluğunu nasıl yerine getireceğine dair bir açıklama yapmamasını yadırgıyor ve hükümeti göreve davet ediyoruz. Oylarını aldığı Karadenizli fındık üreticisinin gelirlerini yabancı tekellere yağmalatmaması konusunda hükümeti uyarıyoruz. Şirketlerden partilere sınırsız bağışın önü açıldı. bir Temmuz'da yürürlüğe giren Türk Ticaret Kanunu'nun siyasetin finansmanını da örtülü şekilde etkilediği ortaya çıktı. Konuyu tüm açıklığıyla gündeme taşıyan ticaret hukuku uzmanı Profesör Kemal Çevik, siyasetin finansında şeffaflık için acil düzenlemeye gidilmesi gerektiğini belirtti.
Türkiye bir Temmuz'da yürürlüğe giren Türk Ticaret Kanunu'ndaki değişikliklerin etkilerini tartışıyor. Dikkatlerden mi kaçtı yoksa bilinçli mi yapıldı bilinmez ancak yeni kanunun örtülü şekilde siyasetin finansmanını da düzenlediği ortaya çıktı. Eski Türk Ticaret Kanunu'nun yüz otuz yedinci maddesinde düzenlenen ve şirket faaliyetlerini ana sözleşmeyle sınırlandıran ultra vires yasa yeni yasada kaldırıldı.
Ultra vires kısıtlaması ana sözleşme dışındaki ticari faaliyetlerle birlikte şirketlerin kayıtlarında göstererek siyasi partilere bağışta bulunmalarını da önlüyordu. Konuyu gündeme getiren Profesör Kemal Çevik artık şirketlerden siyasi partilere sınırsız bağışın önünün açıldığına dikkat çekti. Önümüzde yerel seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimi ve genel seçim olduğunu hatırlatan Profesör Kemal Çevik doğabilecek sıkıntıları da işaret etti.
Bu haliyle herhangi bir parti ya da vekil adayı falanca iş adamına hadi bu yasak kalktı, şirketten bana şu kadar bağışta bulun diyebilir. Bunun zorlamalara yol açmasının sakıncası bir yana zaten siyaset finansman ilişkisine dair bütün işlemlerin şeffaf olması siyasetin bir gereği.
Profesör Kemal Çevik, siyasetin finansmanında şeffaflığın sağlanabilmesi için Siyasi Partiler Kanunu'yla Seçim Kanunu'nun da yeni Türk Ticaret Kanunu'yla uyumlu hale getirilmesi gerektiğini vurguladı.
Suriye ormanları yaktı, Türkiye söndürmeye çalışıyor. Alevler Suriye sınırını aştı.
Suriye'de muhalif güçlerin ve Türkiye'ye kaçan göçmenlerin kullandığı ormanlık alanda yangın çıktı. Yangının Suriye güçleri tarafından çıkarıldığı ileri sürülüyor. Suriye'nin Lazkiye kentine bağlı Kesep kasabası mevkiinde dört ayrı noktada çıkan ve Türkiye'ye sıçrayan yangını söndürme çalışmaları vatandaşların da desteğiyle sürüyor.
Gelen yangın
Yangına otuz arazöz, dört iş makinesi, iki yüz orman işçisi ve belediye itfaiye ekiplerinin yanı sıra bir yangın söndürme uçağı, üç yangın söndürme helikopteriyle müdahale edildi. Hatay'ın Yayladağ ilçesine bağlı köylerde çıkan yangın sekiz saat süren çalışmaların ardından kontrol altına alınabildi. Yapılan açıklamada yangının yaklaşık elli hektar Kızılçam ormanına zarar verdiği bildirildi. Soğutma çalışmaları ve yangın şeridi genişletme çalışmaları sürdürülüyor.
yaklaşık olarak bir iki metre, bir iki metreye kadar yaklaşmış.
Sınırda yangın sürerken Suriye güçlerinin muhaliflere operasyonu da devam ediyor.
Suriye ordusuyla muhalif güçler arasında Türkiye sınırına on kilometre uzaklıktaki Halep kentine bağlı Aziz ilçesinde çatışmalar yaşanıyor. Yoğun çatışma seslerinin duyulduğu Suriye'nin Türkiye sınırına beş kilometre uzaklıktaki bölgesinde uçan askeri helikopterden bölgedeki muhalif güçlere bomba yağdırıldı. Kilis'ten duyulan bombalamanın ardından yükselen kara dumanlar adeta gökyüzünü sardı. Halep'in Azez ilçesinde Suriye ordusu helikopterlerinin bombardımanı sırasında yaralanan altı Suriyeli mayınlı araziden geçerek Türkiye sınırlarına giriş yaptı.
Mola verdiler mi tamam.
Kilis'te karşılanan yaralılar gazetecilerin otomobilleriyle Kilis Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Hastanede tedaviye alınan altı yaralıdan birisi yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
İran'a uygulanan ambargonun çemberi genişliyor. İki ülke daha petrol alımını durdurdu.
Nükleer programı nedeniyle ambargo ile karşılaşan İran'ın etrafındaki çember her geçen gün biraz daha genişliyor. İran'dan petrol alımını durduran ülkeler arasına Kenya ve Japonya da katıldı. Kenya, Amerika ve Avrupa Birliği'nin ambargo tehdidinin ardından İran'la olan petrol anlaşmasını iptal etti. Kenya Enerji Bakanlığı geçen ay İran Ulusal Petrol Şirketi ile dört milyon ton petrol ithalatı için ön anlaşma imzalamıştı. Kenya Enerji Bakanlığı Müsteşarı Patrick Nyok basına yaptığı açıklamada uluslararası baskılardan dolayı İran'la petrol ithalatı görüşmelerimizi sonlandırdık dedi. Amerika'nın Kenya Büyükelçisi Scott Gratton çarşamba günü İran'dan petrol ithal etmeyi planlayan Nairobi hükümetini ilişkilere ters etki yapar sözleriyle uyarmıştı. İran'dan Japonya'ya da petrol ihracı durdu. Tokyo yönetimi Tahran'dan Temmuz ayı içinde petrol gelmeyeceğini açıkladı. Avrupa Birliği'nin İran ambargosu da geçtiğimiz pazar günü yürürlüğe girmişti.
İran'dan petrol ambargosunun ardından artan gerilimi daha da yükseltecek bir açıklama geldi. Tahran yönetimi herhangi bir saldırı durumunda Orta Doğu'daki A B D üsleri ve İsrail'in hedef alınabileceğini duyurdu.
Nükleer programı nedeniyle İran'a uluslararası baskı artarken bölgede gerilim tırmanıyor. Avrupa Birliği'nin petrol ambargosunun yürürlüğe girmesinin ardından uzun menzilli füze denemelerine başlayan İran'da dün de sert açıklamalar geldi. Tahran yönetiminden yapılan açıklamada herhangi bir saldırı durumunda birkaç dakika içinde Orta Doğu'daki A B D üslerinin ve İsrail'in hedef alınabileceği belirtildi. Devrim Muhafızları Havacılık Birimi Komutanı Amir Alizadeh ise bütün Amerikan üsleri ve İsrail füzelerimizin hedefinde ifadesini kullandı. Zadeh, saldırı sonrası üsleri yok etmek için kuracağımız ve füzelerimizi yerleştireceğimiz bölgeleri belirledik dedi. İran, uzun menzilli füzelerinin iki bin kilometre menzilli olduğunu belirtiyor. A B D'nin bölgede Türkiye, Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Afganistan ve Kırgızistan'da askeri üsleri bulunuyor.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Ankara'da yaşayan on dört Türk vatandaşı Batı Trakya Türk'ünün Yunanistan aleyhine açtığı davada Yunanistan'ı mahkum etti.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Rodop bölgesi Nurçalı köyünde bulunan arazilerin sahiplerinin açtığı davayı karara bağladı. Mahkeme, Yunanistan'ın Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin adil yargılanma hakkı ve mülkiyetin korunması protokolünü ihlal ettiğine hükmetti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Yunanistan'ın davacılara dört bin ila dört bin sekiz yüz manevi tazminat ödemesine karar verdi.
Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Dimitris Hristofyas, ülkesinin Avrupa Birliği dönem başkanlığı programını anlatmak için geldiği Strasbourg'da Türkiye'yi bir kez daha adada işgal gücü olmakla suçladı.
Rum lider Dimitris Hristofyas'ın katıldığı Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu oturumunda Kıbrıs sorunu değil, Türkiye'nin Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği dönem başkanlığını boykotu gündeme geldi. Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'na hitap eden Hristofyas, oturumda kendisini adadaki çözümsüzlüğün sorumluları arasında gösteren liberal grup temsilcilerine "Türkiye benimle görüşmek istemiyor, gidin Türkiye'ye Hristofyas'la görüşmesini söyleyin" yanıtını verdi. Hristofyas, Genel Kurul'daki oturumun ardından Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz'la ortak basın toplantısı düzenledi. Schulz basın toplantısında Türkiye'nin Kıbrıs Cumhuriyeti dönem başkanlığını tanımıyor olmasını kabul edilemez olarak değerlendirdi. Avrupa Parlamentosu Başkanı Schulz da son Ankara ziyaretimde Başbakan Erdoğan, Cumhurbaşkanı Gül ve Meclis Başkanı Çiçek'e Avrupa Birliği size üye olmayacak, siz Avrupa Birliği'ne üye olacaksınız hatırlatmasında bulundum. Bana sen Almansın seni kabul ediyoruz, sen Rumsun seni kabul etmiyoruz denmesini kabullenemem. Şahsen hala Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik perspektifini destekliyorum ama bunun böyle mümkün olamayacağını söylememiz gerekiyor şeklinde konuştu.
Mersin'de bombalı saldırı. Polis lojmanıyla iki markete parça tesirli ses bombalı saldırı düzenlendi. Ölen ya da yaralananın olmadığı patlamalar iki araçla bir iş yerinin camlarının kırılmasına neden oldu.
Mersin'de gece hareketli geçti. Üç ayrı noktaya bırakılan bombaların birbiri ardına patlaması sonucu büyük bir panik yaşandı. İlk bomba Toroslar ilçesi Osmaniye mahallesindeki polis lojmanlarının önünde patladı. Çiviyle güçlendirilmiş ses bombasının infilak etmesi sonucu iki araç hasar gördü. Özel harekat polislerinin olay yerine gelerek çevre güvenliği aldığı olay sonrası kriminal polisleri de uzun süre delil topladı.
O nerede? Bizim Ölü Mehmet
Çevre sakinlerinin korkulu gözlerle izlediği olayda ölen ya da yaralananın olmamasıysa rahat bir nefes aldırdı. İkinci bombaysa Muğdat Camii yanında bulunan bir marketin önüne bırakıldı. Bombanın büyük bir gürültüyle patlamasıyla markette maddi zarar oluştu. Çevredekilerin balkonlarından izlediği olay sonrası kısa süreli panik yaşandı. Üçüncü saldırı ise Mersin'in Mezitli ilçesi Menderes Mahallesi Limon Caddesi üzerinde gerçekleştirildi. Yine market önüne bırakılan bombanın patlamasıyla panik yaşandı.
Maddi hasarın oluşmadığı patlama sonucu güvenlik güçleri çevrede incelemelerde bulundu. Polis şimdi bu bombaların kim ya da kimler tarafından bırakıldığını araştırıyor.
Rusya'da bir sporcu yüksek gerilim hattından atladı. Paraşütü açılmayınca yere çakıldı. yüz yirmi metreden yere çakılan Rus sporcu olaydan ağır yaralı olarak kurtarıldı.
Rusya'da deyim yerindeyse büyük bir mucize yaşandı. Mucizeye neden olan olay ülkenin batısındaki Konakova kasabasında yer alan yüksek gerilim hattında Mart ayında meydana geldi. Birkaç gün önce sosyal paylaşım sitesine yüklenen görüntülerde Livan isimli genç yüz yirmi metrelik yüksek gerilim hattından atlamak için hazırlanıyor. İzlediğiniz görüntülerde ihtiyatlı davrandığı gözlemlenen Livan'ın atlama öncesi ellerinin titrediği de gözlerden kaçmıyor. Atlamakta kararsız kalan Rus sporcu sonunda kendisini boşluğa bırakıyor. Paraşütü tamamen açılmayan Livan yüz yirmi metreden karlı zemine çakılıyor. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan gencin beyin sarsıntısı geçirdiği, leğen kemiklerinde kırıklar oluştuğu, omuriliğinde de büyük hasar meydana geldiği öğrenildi. Doktorlara göre ise Livan'ın hayatta kalması tamamen mucize.
Haberleri izlediniz, hoşça kalın.